Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber caseyi yıkayacağız. Burada bir tanzikli yıkamamız var. Ondan beraber caseyi bir köpükleyeceğiz, yıkayacağız. Kalan işler çok bitti sayılır. Yani bir işi kalmadı artık. Temiz dursun üstünde. Zaten yıkandı önceden de pek dışında yok da biraz içinde falan çamurlar var, pislikler var. İçlerini falan temizleyeceğiz. Dışlarını falan yıkayacağız. Kapısını iyi kapatalım. Burada bir tanzikli yıkamamız var. Şimdi kamerayı kafama alacağım, yıkayacağım. Şöyle az bir su tuttum ilk baştan. Tutmadım da aslında. Şimdi az bir su tutacağım üstüne. Bu üstünü bir yumuşatacağım. Şeylerini ondan sonra köpükleyeceğiz. Deterjanı köpüğüyle köpükleyeceğim. Ondan sonra tekrardan üstünden bir daha yıkayacağız. Ondan sonra iç tarafına geçeceğim. İç tarafını temizleyeceğiz. İç tarafına geçeceğiz. Şimdi ben kamerayı kafama alayım. Oradan devam edelim. Kafama almadan önce de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Her geçen gün sizlere daha güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Umarım güzel oluyordur. Şöyle kafamıza alalım kamerayı. Kamera açısı da şöyle güzel. Şimdi tanzikli yıkamamızı bir çalıştıralım. Şuradan kapını açalım. Kapı kolunu. Şöyle önce suyunu açalım. Şimdi çalıştıralım. Şimdi çalıştı. Bir su tutalım önce.
Şimdi bir köpükleyelim arkadaşlar. Bunu köpük yapayım ben bu traktöre. Bir tane şey bulursak fırça var. Fırça. Fırçamız burada var. Bir tane fırça alalım. Bir tane de kova alalım. Kova. Buna bir köpük hazırlayalım. Sen burada dur fırça. Ben şu montu traktörün içine atayım. Buna bir kova bulursak kovayla bir köpük hazırlayalım. Onu köpükleyelim. Kova nerede vardı ki? Ben bir tane kova kullanmıştım da köpük için. Şu içerideki kovalar köpekler için kullanılıyor. O yüzden onları kullanmak istemiyorum. Burada var. Bunlar da ne kovası ya. Şu kova biraz temiz. Kovayı bir yıkayalım. Kovayı ben bir yıkayayım önce. Kovayı yıkarsak. Ben buna bir deterjan getireyim arkadaşlar. Şimdi içeri gidelim. Buna bir deterjan alalım. Normal deterjanla yapıyorum ha. El yıkayan, bulaşık yıkama deterjanı var ya. Onlardan yapıyorum. Aslında oto yıkama deterjanlar olsa o da olur. Ama onlardan şimdi hangisini alacağım bilmiyorum yani. Aslında yıkayanlar varsa yorum kısmında belirtirse bakarım onlara da ben. Normal deterjan kullanıyorum ben. Göstereyim şimdi.
Şöyle girersek yetişin de jel deterjan diyor. Şu kovayı koyalım şöyle. Buradan deterjan alalım biraz. Şöyle kapağını açalım. Şöyle alıyorum. Atayım. Bunu da tanzikli suyla şidince biraz daha alalım. Tanzikli suyla bunu şidince bayağı çıkıyor bu. Bunu geri kapatalım. Kovamızı alalım. Bunu şimdi tanzikli suyla yapınca bayağı köpürüyor arkadaşlar. O köpüğüyle de yıkayıveriyorum. O üstündeki piller falan kalkıyor hemen. Camlara da sirkeli cam sil olması gerekiyor. Onu da köye gidince alayım. Camları da temizleyelim. Şimdi burada yanımda yok da köye gidince alırım ben onu. Orada da camları da temizleriz. Aslında bizde kireç sökücü de vardı da camlara. Şimdi nerede bilmiyorum. Şimdi bunu tanzikli suyunu açınca bu köpürecek hemen. Şu köpükle de o köpükle de yıkıyorum hemen. Öyle koyalım. Aynen. Şimdi bunu böyle getirelim. Fırçamızı da soktuk, biraz karıştırdık mı bayağı çıkıyor bunlar. Şöyle kollarımı sıvayım. Fırçaya da bir su tutayım. Fırça da pis olmasın, çizer bir sefer de toprak olunca. Hop, şöyle geçelim. Bir köpükleyelim amcasıyı. Şöyle öyle kaldırıp atıyorum. Güzel oluyor böyle. Normal deterjandan yıkıyorum arkadaşlar. Öyle jantlara, matlara, çamurluklara hep atıyorum. Güzelce kaldırıyor ya. Üstündeki kiri yumuşatıyor. İlk başta bir su tuttuğunda zaten yumuşuyor biraz. Köpükte de olunca tamamen kalkıyor. Üstünden bir daha yıkayınca üstünde bir şey kalmıyor. Her şeyi atıyor.
Böyle yazıları falan komple şeyleyelim, yıkayalım. Buralarda toz, toprak traktörün üstünde olunca çok oluyor yani. Camlarda da kireç var. Kireç yaptı camlar. Onlara kireç sökücü mü atarız kalan. Veya cam sil bulurum. Cam sile silerim. Kalkıyor. Çok büyük, büyük kireç yok üstünde. Oto yıkama Serhat. <laughs> Oto yıkamacı mı olsun arkadaşlar? Oto kuaför. Aslında Niğde'ye götürseydim traktörü bir detaylı yıkamaya sokacaktım da. İç dış komple bir yıkatacaktım. Ama Niğde'ye götüremedik bir. Niğde'de işi yok. Olsaydı bir işi götürecektim aslında. Sezon bitti sayılırdı. Bir yıkansa güzel olurdu. Şimdi öyle sol tarafa geçelim. Case. Yıkayalım. Böyle üstünü komple yıkayalım. İçi önemli olan içi, yani içi derken içi daha zor. İçi falan. Dışını yıkamak kolay da içini yıkamak kolay değil. Su tutmadığım için havayla temizliyorum içini. Havayla temizleyeceğiz. Şimdi havayla uğraşacağız. Bir de şey var, içine süpüreceğiz. Onu bir şey bulup süpürmem gerekiyor içine. Bu çamurluk da kırıldı arkadaşlar. Burayı takmışlar. Burayı taktılar. Burayı kırdılar. Buna yeni çamurluk alınması gerekiyor. Ben sevmiyorum böyle hareket edince. Takım sandığın gözünü de şişelim. Arka doğru janta da atalım. Lastiklere şöyle cıp cıp çıksın. Boncuk. Ne yapıyorsun Boncuk? Ne yapıyorsun? Boncuğu çıkartıyorum arka. Boncuğu da çıkartayım şimdi. Boncuk biraz gezsin. Boncuk durmuyor. Boncuk diğer köpeklere saldırıyor. Şşş. Şu köpeklere saldırıyor. O yüzden boncuğu salmıyorum. Dayı biraz gezsin hayvan bakalım, salalım. Boncuk ne yapıyorsun Boncuk? Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Boncuğum? Gel bakalım. Gel bakalım gel. Tamam atlama gel. Sakin ol. Sakin ol. Şşş, sus da. Geçen boğdu seni zaten. Neyse biz yıkamamıza devam edelim. Ön ağırlıklara da atayım.
Caser. Böyle köpükleyince de bayağı iyi oldu. Lan şurayı köpükleyip bir fotoğraf mı çeksem ki acaba? Şöyle bir fotoğraf çeksek olur aslında. Lan gel kuva böyle. Devam edelim. Arka çamurluğa doğru geçelim. Arka çamurluğu da köpükleyelim şöyle hemen hızlıca. Camlara da köpükleyelim. Camların kireç sökücüsü vardı arkadaşlar da nerede ki? Onu bir sormak lazım. Kireç sökücüsü astık güzel olur camlara. Zaten kar yağar yakın zamanda garajlara çekeriz traktörleri. Da daha şey var ama ya. Hayvan ahırları temizleyeceğiz. Hayvancı da olunca işte arkadaşlar traktörün işi bitmiyor. <laughs> Çiftçinin olunca çiftçinin yazın işi bitiyor. Hayvancı olunca ama kışında çalışıyor traktör. İster istemez. Şöyle jantımızı falan güzel temizleyelim. Yine de olsan temiz olsun. Tekrardan temizleriz batınca. Temiz dursun. Böyle tekerler falan güzel. Şimdi ben suyu tutunca bunlar hepsi temizlenecek arkadaşlar. Güzel bir şey olacak. Çıkacak böyle, parlayacak. Köpük kaldırıyor zaten. Köpük yumuşatıyor. İlk baştan da bir ön su tuttuğum için hızlıca kalkıyor şimdi. Şuralara falan tutalım. Şuralara falan köpükleyelim hep. Şuralara da tutalım.
Caklarımı buraya da tutalım şöyle. Geçelim bu tarafa. Şu cama tutayım. Çamurluğa. Tamam, burada tamam. Boncuk, ne yapıyorsun? Şşş. Ne yapıyorsun? Gel bakalım, gel. Gel bakalım, gel. Gel kız, gel. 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 Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Boncuk? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Boncuğum? Kızım. Biraz da kaputu kaldırayım arkadaşlar. Kaputun şuraya tutalım. Hop. Burada da şuraya falan tutayım. Şu plastiklere tutayım. Şimdi oralara tutmayalım. Şöyle indireyim. Ön cam kalmış. Ön cama tutmadık mı? Ön cama da şöyle yapalım. Şimdi içi daha çok uğraştıracak arkadaşlar. Şimdi içi bayağı uğraştırır bizi. Az bir şey kaldı. Onu da üstüne atalım şöyle. Case IH. Şuraya koyayım. Böyle üstüne doğru atalım bunu da. Oba. Tamam. Şöyle dursun. Bunu bir hemen yıkayayım arkadaşlar. Seni şurada dur bir dakika. Açalım yıkamamızı.